Tabii böyle baktığın zaman hayret, hayret etmesini bilmezsen bir düşün, alim şöyle demiş. Kainata bakıp da hayret etmesini bilmeyen arkasında göz olmayan gözlüğe benzer diyor. Bir de yapayım. Buraya bakın. Kainata bakıp da hayret etmesini bilmeyen arkasında göz olmayan gözlüğe benzer diyor. Bu gözlük baktığı zaman hayret eder mi? Etmez. Etmez yani. Yani tabii kafayı böyle daldırırsak mesela kimseyi görmezsen var böyle bir iş, herkes her yerde gözüküyor ya. Adam mesela sopayı almış. Benim bildiğim son seneler mesela üç beş sene bir böyle gidiyor. Bir böyle gidiyor. Bugün kendimi zorladım. Bu insanın ruhu nasıl, bir misafir olayım dedim, içini bir seyredeyim. Ne var diye. Senelerce baston alıyor şuradan şuraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Bir başkası ha ha hu. Bir başkası başka şey. Dünyada tuhaf tuhaf modeller var. Nasıl şey yapabiliyor diye. Mesela geçen anlatmıştım. Burada mı anlatmıştım pazarda? Kuşu uçuruyor. Yarım saat hatta el ediyorum beni görmüyor. Kafa böyle. Dedim Allah Allah bana garip geliyor. Dedim ya Rabbi bana biraz imkan versen, daldım böyle. Onun ruhuna misafir olsam ruhum. Acaba <clears throat> neler hissediyor? Merak ediyorum ya Rabbi. Dedim böyle. Hakikaten böyle daldım. Kafa yukarıda, kuşlara hep bakıyor. Dedim merak ediyorum ya. Benim ruhumu oraya misafir etsen de. Onun ruhunu seyretsem. Acaba ne yapıyor? Nasıl bir şey? Gördüğüm kadarıyla yani Cenab-ı Hakk'ın bana verdiğini ikramı söylüyorum. Bir parçasını söyleyeyim. Adam böyle bakarken kuş uçmuyor. Aynı benim onun ruhuna misafir olduğum gibi bedenine. O da kuşun ruhuna girmiş. Kuş uçarken o uçuyor. Fena fil kuş oldu. Sonra denildi ki, kalbime geldi ki, sen de fena fil risale olsan alemlerde böyle dolaşırsın. Fena fil kuş olmuş. Sen de fena fil risale olsan alemlere dolaşırken meczup olursun. Ahmet Mehmet'in sesini duymaz.